Merhaba değerli izleyiciler. Bu videomuz Google haritalara yer, konum, işletme, firma nasıl eklerim sorularına cevap veren bir video olacak. Gmail hesabı olmayanları düşünerek en baştan işlemleri sıralayıp yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım. Umarım sizin için yararlı olur. Bu arada önemli detay olarak iletmek isterim. Sizi arayıp Google'dan firmanız silinecek vesaire korkutma yollu para isteyenlere itibar etmeyin. Google veya iyi bir dijital ajans ile iletişime geçip size en iyi şekilde dijitalleşmenizde yardımcı olmalarını talep edin. Kendiniz yapmak isterseniz bu videomuz veya buna benzer arkadaşlarımızın yaptığı videoları izleyerek yapabilirsiniz. Tabii bunu yapmaya zamanınız veya konforunuz yoksa kesinlikle dijital pazarlama ajansı ile çalışmanızı öneririz. Bu uyarıyı ve önerimi yaptıktan sonra en baştan işlemimizi yapmaya başlayalım. Konumuz şöyle başlasın. Öncelikle işletmenize ait bir Gmail hesabınızın olmadığını varsayıyorum. Gmail hesabınız yoksa değil, işleme başlıyorum. Bunun için önce şöyle Google tarayıcımıza Google hesap oluştur yazıyorum. Google hesap oluştur yazdıktan sonra ilk çıkan link genelde tabi burada ilk çıkan link derken çıkan şimdiki listelemede en başta olan linki tıklıyorum. Tamam. Şöyle tıkladım. Burada geldiğim ekranda, yani bu özellikle hızlı olsun diye öyle bir arama yaptım. İşletmede şurada geldi birinci adımda işletme yönetmek için yazıyor. Ben işletmeyi yönetmek için tıklıyorum. Böyle bir ekrana geldim. Tabii şunu burada not olarak eklemek isterim. Oldu ya, aramayı yaptınız. Google listelemede bu deminki geldiğim link başta çıkmadı. İşte o zaman Google'a yazdığınız deminki gibi Google hesap oluştur. Başka bir link geldi. Bunu bulamadınız. Bu linki kullanarak girebilirsiniz. Yani ben destekten kolay olsun diye işletmemi yönetmek için, bulabilmek için bu linke geliyorum. Sizin de bunu yapmanızı, o arama kelimesini buraya gelmenizi istediğim için direkt bu yolu izledim. Şimdi işletme yönetmek için butonumuzu tıklıyoruz. Böyle bir ekrana geldik. Şimdi ben işletme yönetmek için de örnek olsun diye Adapte Dijital Akademi'yi tercih ediyorum. Siz tabii işletme adınızı yazacaksınız. İşletme adınız neyse ona göre, eğer ki buna yakın şeyler alındıysa farklı farklı işte XX işletme 01 gibi mailler üretebilirsiniz. Ben Adapte Şunu deneyeceğim. Adapte Dijital Akademi'yi deniyorum. Alabilecek miyim bakalım. Yani şu anda bir sorun gözükmüyor. Şifremi de örnek bir şifre oluşturuyorum. Siz de işte kendi örnek şifrelerinizden en kolay neyi hatırlıyorsunuz ama en kolay derken kolay bir şifre kullanmayın. Ben diyorum ki örnek olsun diyedir 1 2 3 nokta. Şifreyi gösteriyorum. Örnek olsun diyedir. Siz bunu yapmayın sakın. Siz kendinize göre bir şey oluşturun. Bunu yaptım. İleri dedim. Sonra telefon numarasını ben işletmemizin diğer telefon numarasını yazıyorum. Siz de kendi telefonun işletmede çok sık kullandığınız ya da kendi özel telefonunuzu yazabilirsiniz. Şimdi geliyorum. Ben yazdım. 535 535 686 80 08 numarayı yazdım. Kurtarma yapıldı. Adapte Dijital. Yani siz de bir şey yazın ya da hiçbir şey yazmayın. Siz bilirsiniz ama yazmanız her zaman hani yakın çok sık kullandığınız bir şeyler varsa yazmanız her zaman çok işe yarıyor. İşte isimleri sallıyorum. Yani siz işletme giriş tarihinizi ya da kendiniz doğum tarihinizi yazabilirsiniz. İşte bu da size kalmış bir şey. Ben erkeği tercih ediyorum. Şimdi ileri diyorum. Gördüğünüz gibi geldi. Daha fazla okumak isterseniz ben devam ediyorum. Kabul ediyorum. Şimdi Adapte Dijital Akademi Gmail'ini aldım. Benden diyor ki hesabınız hazır. Şimdi işletme profilinizin alanına geçiyoruz. Ben diyorum ki devam. Şimdi Adapte Dijital Akademi ile başlamasın. Başla diyorum. İşletme adını Adapte Dijital Akademi olarak belirliyorum. İşletme oluşturun diyorum gördüğünüz gibi. Orada tabii sizin burada kafanızı karıştırmayın ama bir not olarak geçmek isterim. Sizin işletmenizi de görebilirsiniz. Ya da daha önce birisi eklemiştir, bunu sahiplenebilirsiniz de. Ama biz oraya girmeden sıfır bir işletme kuruyor olarak devam ediyoruz. Geldi işletme kategorisi eğitim bulmaya çalışıyorum. Eğitim merkezi yaptım. İşte siz kendinize göre bir şey seçiyorsunuz. İleri dedim. Müşterilerinizin ziyaret edebileceği mağaza veya ofis gibi konum eklemek ister misiniz? Evet diyorum. Çünkü dikkatinizi çekeriz. Yani burada bizim asıl amacımız yer, konum eklemekti. Bir, hesabımızı oluşturduk. İki, işletmemizi oluşturduk. Şimdi onun konumunu da ekleyeceğim. Buna evet diyorum. Evet. İleri. Şimdi adresi diyor. Türkiye. İşte bizim adresimizi yazıyorum. İl, İstanbul.
Şimdi buraya kendi iş yeri adresinizi ya da işletmenizin konumu işte ya da ek şubesi, osu busu ne varsa onu yazıyorsunuz. Yani genelde dalgınlıkla <laughs> bu tarz denemeler yapmış olabiliyor insanlar. Önemli şekilde uyarıyorum. Kendi işletmenizin adresini tek tek yazın. Biraz zaman hani ayırın bu iş için. Yaklaşık 5 dakika içerisinde en iyi şekilde tamamlamış olursunuz. İleri diyorum. Gördüğünüz gibi ben yerde baktığım zaman kendi yerime yakın şekilde görüyorum bunu. Eğer ki görmediyseniz, adres doğru çıkmadıysa, hiç eklenmemişseniz şu yani sürükleyerek yerini değiştirebilirsiniz. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani bunun kendi yerini siz belirleyebilirsiniz. Şimdi bizim işletmemizin olduğu yer bu. Hani çok detaylı girmek istemiyorum. Şöyle haritayı, yani şu yan taraftaki şeyleri, kutucukları oynayarak gördünüz mü arkadaşlar? Yani haritayı büyütüp küçülterek bu şekilde yerinizi belirleyip onu en yakın olan, yani genelde sizin yanınızda sağınız solunuz komşunuz olan bir iş yeri buralarda görünüyorsa ona göre kendinizi konumlamanız en güzeli olur. Yani hiç bir yer, hani etrafınızda bir şey yoktur. Ona göre en doğru noktayı bulup buna göre halledebilirsiniz. Yani biz mesela buraya geldiğimiz zaman tek işletme olarak hemen hemen biz vardık. Biz belirledikten sonra insanlar yanımıza konumlandı. Siz de böyle şeyler yaparak yani bununla karşılaştıysanız sakin sakin işte iyice haritayı detaylandırarak en iyi yeri konumlandırın ki bu sizi arayıp bulmak isteyenler için çok güzel bir yönlendirme olacaktır. Şimdi devam ediyorum uzatmadan. İleri. Ev ve ofis ziyareti veya teslimat hizmeti sunuyor musunuz? Biz sunuyoruz. Evet. <clears throat> İleri. Şimdi işletmenizi nerelere doğru? Hani işletmenizin teslimat ve ev, ofis ziyaretleri yaptığı bölgeleri biz Beylikdüzü'ne yapıyoruz. Yani bizi çağırsalar gidip orada hizmet verebiliriz. Sizde de öyle bir şey varsa siz de öyle yapabilirsiniz. İleri. Şimdi iletişim bilgileri ekleyin. Ben gene numaramızı ekliyorum. <clears throat> Şimdi web siteniz yoksa gerek yok. Web sitem yok diyorsunuz. Devam ediyorsunuz.
Olmasını tavsiye ediyoruz, o başka. İşletme saatini güncellemeler, öneriler almak istiyor musun? Ben istiyorum. Ben Google'la ilgili ne bildirim varsa kabul ediyorum. Çünkü benim çok işime yarıyor. Siz de eğer ki aramayla, listelenmeyle ya da Google gibi şeylerle ilgileniyorsanız bunları alın ve okuyun arkadaşlar. Okumak daha çok fayda sağlar. İleri. Şimdi burada yepyeni bir şey olduğu için ya da daha önce bir şöyle posta kartı başka bir seçenek bize vermiyor. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Yeni olduğu için yüksek ihtimal. Bundan daha önceki ya şununla da karşılaşabilirsiniz. Direkt telefon numarası atar, telefon numarasını doğrulama mesajı, doğrulama telefonu gibi seçenekler de gelebilir. Şimdi posta kartı 14 gün süreyle bana gelecek. Ben ulaştırılması istenen insan benim. Ben bunu istiyorum. Gürbüz Özlem'e ulaştırın diyorum. Ve posta yolunu artık başka diğer seçeneklerde bakayım. Belki gördüğünüz gibi yok. Ben posta kartını seçiyorum. Posta gönder diyorum. Devam diyorum. Yani bu posta kartıyla artık bana gönderecek 14 gün içerisinde de gelir. Gelmedi. İşte ben onun için de ekstra bir video yapacağım. Kolay, hatta YouTube'da ararsanız YouTube'da bir arkadaşımız bunu yapmış, çok güzel işe yarıyor. Linkini şu anda bulabilmiş olsaydım kesinlikle gösterirdim. Ona benzer bir video ben de yaparım. Buna ek olarak işte birbirine bağlarım, oradan da bakabilirsiniz. Yani şöyle şeyle karşı 14 gün oldu ya da 15 gün oldu, bu bana gelmedi gibi bir şey var. Kolay bir yol var. Oradan konu yazışıyorsunuz Google'la. Bir an önce dönüp hızlandırabiliyorsunuz işlemleri. Yani burada Google'la olan her zaman iletişim yollarını, yani mail atma, Google işte servislerine ulaşıp onlarla konuşabilme gibi şeyleri, yolları tercih edin. Kesinlikle Google size cevap verecektir ve işletmenizi kolaylıkla ekleyeceksinizdir. Bunun için de yani sakin <laughs> olup Google'u zorlamaya devam edin demeye çalışıyorum. Şimdi özel hizmet diyeyim ki eğitim ne çıkacak, hani kurs diyeyim. Valla bir şey bulamadım şu anda. Atla diyorum. Çünkü size örnek olarak ürettiğim bir şey oluyor bu. Şimdi ben kesinlikle bu doğru saatleri doğru gelin. Biz yani 09'dan 18'e kadar çalışıyoruz diyelim. Yani bunu tercih ediyorum şu an akabinde. Şimdi dijitalde çalışmanın sınırlarını çok konuşmak istemiyorum.
Özellikle gösteriyorum ki yani yapıp geçmek istemiyorum. Ya bunlar önemli şeyler. Yani bir kullanıcı sizin işletmeniz hakkında ne soruyorsa onları en ince detaya kadar yapmaya çalışın arkadaşlar. Bu size bağlı müşteriler elde etmenize çok yardımcı olacaktır. Evet. Evet, bunları da istiyorum ben. <clears throat> Kesinlikle işletmenizi buraya eklerken en güzel şekilde açıklamanızı yazın. Ben şimdi çok kısa geçeceğim. Yani Adapte Dijital Akademi yazıyorum başlığıma. Adapte Dijital Web ve Dijital Pazarlama Ajansı'dır. Ona ait akademisi dijital için yeni modeller ve öğrenciler geliştirir, yetiştirir. Ya burayı da biraz uzun tutmuş gibi göründüm ama yani sırf şuna önemli olduğunu anlatmaya çalışıyorum. İşletmenizi güzel şekilde sade uzun uzun anlatmaya çalışın. Yani uzun uzun 750 sınırı var. Siz en azından bir 400 kelimelik bir şeyi zorlayın kendinizi. İleri diyorum. Burada hani fotoğrafları falan siz bir klasörde hazırlamış olun. Güzel, kendi sizi anlatan, dışarıdan, içeriden, işte yaptığınız işlemi anlatan güzel örnekler oluşturun. Yani önceden bir klasörde hazırlayın, fotoğraf ekleyin, tık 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 ekleyerek gidin. Yani şu anda benim akademiyle ilgili öyle bir şeyim olmadığı için ben fotoğraf eklemeyeceğim, atla diyeceğim ona. Ama siz öyle yapmayın. Şimdi diyor ki ücretsiz reklam kredinizi alın. Ben bunu şimdilik atlıyorum. Yani Google Ads işletmenizin reklamını yapmaya başlayın. Kredinizi alın. Güzel bir tutar. Yani bunu kesinlikle değerlendirin. Yani kredinizi alın. Şu kadar yatırın. Şu kadar yatırdıktan sonra bunu kullanın gelecek size. Ve bunları kaçırmayın. Bu iyi bir şey. Yani atlamayın. İsterseniz size göstermek adına ileri yapayım. Yani gördüğünüz gibi size böyle bir ekran gelecek. Artık Google Ads ekranına doğru gidiyorsunuz. Ben şimdi bunu kapatıyorum ve devam diyorum. Çünkü o kafanızı karışıp uzayacaktır. Yani gördüğünüz gibi şurada işletmeniz göremiyor. Çünkü Biz daha onaylanmadık. Diyor ki doğrulama kartınız 14 gün içerisinde ulaşacaktır. Kartın üzerindeki kodu kullanarak doğrulamayı tamamlayın diyor. Ve işletmemizi eklemiş oluyorum. Yani benim herhangi bir mailim yoktu işletmeme ait. Bu işletme mailimi önce kaydını yaptırdım. Sonra da işletmemi onun beni yönlendirdiği adımlarla ekledim. Gördüğünüz gibi Google'a işletme eklemek bu kadar kolay. Şimdi eklediğiniz işletme profiliniz burada. Böyle görünecek. İşte bilgilerini tekrar düzenleyebilirsiniz. Bu şekilde. İşte analizlerini kontrol edebilirsiniz. Yorumlar varsa yorumlara yanıt verip silebilir, cevap verebilirsiniz. Yeni fotoğrafları ekleyebilirsiniz. Tamam. Ürün, hizmetler, web sitesi yaratabilirsiniz şuradan. İşte kullanıcı ekleyebilirsiniz. Herhangi X işte şubesi, osu busu olan yeni şeyler varsa böyle. Yani bu şekilde zaten haritalarda bu şey çıkmış oluyor. Yani gördüğünüz gibi girdiğimiz için kod istenmiyor. Burada işletme girişleri olduğundan haritalarda da burada da eklemiş olacak. Haritalardan da kontrol edersiniz. Yani Google haritalara eklemek denilen şey de aslında aynı şey. Doğrulama kodu gelince doğrulama yapın. Elinize kodu girip doğrula diyeceksiniz. Böyle. Evet arkadaşlar, başka bir şey kalmadı. Analizlerinizi kontrol edebilirsiniz. Şu anda doğrulama olmadığı için bunların hiçbirisine bakamıyoruz. Google haritalarla ilgili ek bir işlem yok. O olursa zaten videonun linkini ekler. O şekilde yönlendiririz. Evet, bu kadar. Şimdi bu bölümde elinizde kullanmış olduğunuz bir Gmail hesabınız var. İşletmeniz için de bu Gmail hesabı üzerinden hareket etmek istiyorsunuz. O zaman ne yapıyoruz? Benim işletmem kayıt diyoruz. Arama kelimemizi böyle değiştiriyoruz. Benim işletmem kayıt. En üstte Google işletme profili tıklıyoruz. İstediğimiz alan burası. Yani bu ekranla karşılaşmak istiyorduk. Bu ekranla karşılaşacağız. Oldu ya, Google'da en üstte o link artık çıkmıyor ve bulamıyorsunuz. Gelin videoda ben buraya tutayım bunu. Şu linki yazarak buraya ulaşabilirsiniz. Bunun çok değişeceğini zannetmiyorum. Google bu ekranı değiştirse dahi yeni ekranı yönlendirecektir. Onun için Gördüğünüz bu linkle buraya geliyoruz. Şimdi geldik buna. Ne yapıyoruz? Şimdi yönet diyorum. Başka bir hesap kullan diyorum. Burada ben X hesaplarımdan bir tanesini ileri yaparak devam ediyorum. Şifrelerimi giriyorum. Yani geri dönüyorum. Yavaş gideceğim. Siz buraya e-posta ve telefonunuzu gireceksiniz. İleri yapacaksınız. Şifrenizi gireceksiniz. Şifrenizi gireceksiniz. Yani bu biraz artık bir sürü hesaptan dolayı zorluğum olduğu için buraları flulaştırıyoruz. Hani hangisinde var hangisinde yok. Şimdi şifremizi girdik. İleri diyoruz. İleri dedik. Bu ekranda yani işletmenizi bulun ve yönetin. İşletmenizin adı yoksa yeni bulamıyorsanız işletmenizi Google'a ekleyin diyeceksiniz. Ben Adapte Dijital diyorum. Mesela geldi. Buldum. Erişim iste diyeceğim gördüğünüz gibi. Yani erişim iste dedikten sonra bunun işletme, bulduğum işletme benim yönetmemi isterse erişim verir. Ama hayır, yani ben bununla uğraşmak istemiyorum. Direkt kendimi sıfırdan eklemek istiyorum diyorsanız işletmenizi Google'a ekleyin. Yani sizin tanıdığınız bir insan ya da tanıdığınız birisi yönetmiyorsa zaten bu işletmenizi işte girip de beni erişim iste seçeneği yüksek ihtimal olmayacaktır. Ama bu alanı zorlayabilirsiniz. Hani burada o işletmenin puanı vardır, şu vardır, bu vardır. Gerçekten size aittir. Bir başkası yönetiyordur. Erişim isteyip siz üzerinize alıp devam edebilirsiniz. Yani bu yolları deneyebilirsiniz. Ama bizim şu andaki konumuz bir mailiniz var ve bu mailinize ait bir işletmeniz olsun istiyorsunuz. İşletmenizi Google'a ekleyin diyoruz. Tamam mı? Bundan sonraki süreç aynen devam ediyor. İşte Adapte Dijital. Adapte diye ekliyorum kategorisi. Dijital. Artık dijital. Bakın yok, gördünüz mü? Web. Google'da eksik. İleri diyorum. Buradan yolu aynen ilerleyerek, yani bir önceki videodaki süreci ekleyerek devam edeceğiz. O şekilde ilerliyor ve sonuçlandırıyorsunuz. Bu işlemimiz de tamam oluyor. Şimdi süreci adım adım ilerleyerek devam ediyoruz. Müşterilerinizin ziyaret edebileceği mağaza veya ofis gibi konum eklemek ister misiniz? Evet diyorum. Çünkü dikkatinizi çekeriz. Yani burada bizim asıl amacımız yer, konum eklemekti. Bir, hesabımızı oluşturduk. İki, işletmemizi oluşturduk. Şimdi onun konumunu da ekleyeceğim. Buna evet diyorum. Evet. İleri. Şimdi adresi diyor. Türkiye. İşte bizim adresimizi yazıyorum. İl, İstanbul.
Şimdi buraya kendi iş yeri adresinizi ya da işletmenizin konumu işte ya da ek şubesi, osu busu ne varsa onu yazıyorsunuz. Yani genelde dalgınlıkla <laughs> bu tarz denemeler yapmış olabiliyor insanlar. Önemli şekilde uyarıyorum. Kendi işletmenizin adresini tek tek yazın. Biraz zaman hani ayırın bu iş için. Yaklaşık 5 dakika içerisinde en iyi şekilde tamamlamış olursunuz. İleri diyorum. Gördüğünüz gibi ben yerde baktığım zaman kendi yerime yakın şekilde görüyorum onu. Eğer ki görmediyseniz, adres doğru çıkmadıysa, hiç eklenmemişseniz şu yani sürükleyerek yerini değiştirebilirsiniz. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani bunun kendi yerini siz belirleyebilirsiniz. Şimdi bizim işletmemizin olduğu yer bu. Yani çok detaylı girmek istemiyorum. Şöyle haritayı, yani şu yan taraftaki şeyleri, kutucukları oynayarak gördünüz mü arkadaşlar? Yani haritayı büyütüp küçülterek bu şekilde yerinizi belirleyip onu en yakın olan, yani genelde sizin yanınızda sağınız solunuz komşunuz olan bir iş yeri buralarda görünüyorsa ona göre kendinizi konumlamanız en güzeli olur. Yani hiç bir yer, hani etrafınızda bir şey yoktur. Ona göre en doğru noktayı bulup buna göre halledebilirsiniz. Yani biz mesela buraya geldiğimiz zaman tek işletme olarak hemen hemen biz vardık. Biz belirledikten sonra insanlar yanımıza konumlandı. Siz de böyle şeyler yaparak yani bununla karşılaştıysanız sakin sakin işte iyice haritayı detaylandırarak en iyi yeri konumlandırın ki bu sizi arayıp bulmak isteyenler için çok güzel bir yönlendirme olacaktır. Şimdi devam ediyorum uzatmadan. İleri. Ev ve ofis ziyareti veya teslimat hizmeti sunuyor musunuz? Biz sunuyoruz. Evet. <clears throat> İleri. Şimdi işletmenizi nerelere doğru? Hani işletmenizin teslimat ve ev, ofis ziyaretleri yaptığı bölgeleri biz Beylikdüzü'ne yapıyoruz. Yani bizi çağırsalar gidip orada hizmet verebiliriz. Sizde de öyle bir şey varsa siz de öyle yapabilirsiniz. İleri. Şimdi iletişim bilgileri ekleyin. Ben gene numaramızı ekliyorum. <clears throat> Şimdi web siteniz yoksa gerek yok. Web sitem yok diyorsunuz. Devam ediyorsunuz.
Olmasını tavsiye ediyoruz, o başka. İşletme saatini güncellemeler, öneriler almak istiyor musunuz? Ben istiyorum. Ben Google ile ilgili ne bildirim varsa kabul ediyorum. Çünkü benim çok işime yarıyor. Siz de eğer ki aramayla, listelenmeyle ya da Google gibi şeylerle ilgileniyorsanız bunları alın ve okuyun arkadaşlar. Okumak daha çok fayda sağlar. İleri. Şimdi burada yepyeni bir şey olduğu için ya da daha önce bir şöyle posta kartı başka bir seçenek bize vermiyor. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Yeni olduğu için yüksek ihtimal. Bundan daha önceki ya şununla da karşılaşabilirsiniz. Direkt telefon numarası atar, telefon numarasını doğrulama mesajı, doğrulama telefonu gibi seçenekler de gelebilir. Şimdi posta kartı 14 gün süreyle bana gelecek. Ben ulaştırılması istenen insan benim. Ben bunu istiyorum. Gürbüz Özlem'e ulaştırın diyorum. Ve posta yolunu artık başka diğer seçeneklerde bakayım. Belki gördüğünüz gibi yok. Ben posta kartını seçiyorum. Posta gönder diyorum. Devam diyorum. Şimdi eklediğiniz işletme profiliniz burada. Böyle görünecek. İşte bilgilerini tekrar düzenleyebilirsiniz. Bu şekilde. İşte analizlerini kontrol edebilirsiniz. Yorumlar varsa yorumlara yanıt verip silebilir, cevap verebilirsiniz. Yeni fotoğrafları ekleyebilirsiniz. Tamam. Ürün, hizmetler, web sitesi yaratabilirsiniz şuradan. İşte kullanıcı ekleyebilirsiniz. Herhangi X işte şubesi, osu busu olan yeni şeyler varsa böyle. Yani bu şekilde zaten haritalarda bu şey çıkmış oluyor. Yani gördüğünüz gibi girdiğiniz için kod istenmiyor. Burada işletme girişleri olduğundan haritalarda da burada da eklenmiş olacak. Haritalardan da kontrol edersiniz. Yani Google haritalara eklemek denilen şey de aslında aynı şey. Doğrulama kodu gelince doğrulama yapın. Ve kodu girip doğrula diyeceksiniz. Böyle. Evet arkadaşlar, başka bir şey kalmadı. Analizlerinizi kontrol edebilirsiniz. Şu anda doğrulama olmadığı için bunların hiçbirisine bakamıyoruz. Google haritalarla ilgili ek bir işlem yok. O olursa zaten videonun linkini ekler. O şekilde yönlendiririz. Evet, bu kadar. Yani bunlarda dikkatinizi çekiyorsa herhangi bir ne ihtiyacınız yok. Ama ben işimi daha profesyonel ellere bırakmak istiyorum. Onlar gerekli adımları kendileri atsınlar ve çalışsınlar diyorsanız size yakın ya da uzak, iyi anlaşabileceğiniz insanlarla kendinize iş ortaklığı, işbirliği seçin ve bu işbirliği içerisinde bu işlemlerinizi yaptırın diye tavsiye ederim. Biz tabii işimizin gereği şunu öneriyoruz işletmelere. Yani aylık da olsa sizin işlerinizi takip eden, Dijitalcilerle çalışmanızı önemli tavsiye ediyoruz. Bu size kazanç sağlatır. Yani bunun kim olduğu önemli değil ama kesinlikle bu işi bilen bir insan olarak önerimiz budur. Yani işletmenizi yöneten dijitalcileriniz olsun ve bu işlemleri takip etsin. Yok ben kendim bu işi öğrenip takip etmek istiyorum derseniz Google çok güzel bir kaynaktır. Google'un kaynaklarını okumaktan, izlemekten geri kalmayın. Bunlar için vakit ayırın. Sıra sıra gidin. Kesinlikle siz çok iyi bir dijitalci olabilirsiniz diyorum. Saygılarımla kendinize çok iyi bakın. Kolay gelsin.